Beraş körüm. Öldü mü?
Öldü.
Bir tane daha, üç tane daha, o da öldü.
Nice.
Bu arada
Oy! Klip al.
Helal.
Eyvah, kör olduk. Üf! Jungle jungle. Aman aman. beş M S Massive Stairs. Ooh!
Bomba nerede?
Cengo, ananı ağzını.
Ya hayvan.
Ben silerim bu oyunu, yok ederim bak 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 var ya.
Nasıl smoke kardeşim ya?
Amına kodumun şişkosu.
Öldü mü lan adam, öldü. Headshot atıyorum. Headshot atıyorum.